Herkese selam. Arkadaşlar, size bir Face ID tamirini göstereceğim. Bu Face ID'de muhtemelen ön flex'in, iç kulaklık flex'inin yani FPC flex'inin değiştiğini düşünüyoruz. Bu FPC flex'lerin üzerinde float inhibitor aktarılmadığı zaman Face ID gelmiyor arkadaşlar.
I want to do like
Böyle bir problemle karşılaştığımızı düşünüyoruz.
honor
Bakın bütün flex'ler takılı. Ve ben buna dot projektör, kızılötesi ve diğer benzeri Face ID çalışmasını engelleyecek olan bütün testleri yaptım. Bütün her şey sağlıklı geldiği için FPC Flex'i de sağlıklı bir sonuç verdi. Bu sebepten dolayı Aleykümselam abi, hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Bu sebepten dolayı size bunun tamirinin nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın önce çalışmadığını göstereyim.
that like button.
Yaklaşalım.
Awesome.
Sen hatırlıyor musun böyle bir kulaklık askerleri açmışlar.
Yes.
Face ID ayarla dediğimiz zaman başlatılamıyor uyarısı veriyor.
Bir altı tane flex.
Başlatılamıyor uyarısı verdi. Dediğim gibi daha önce kontrolleri yaptığım için sorunun buradan kaynaklı olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi çözümüne adım adım hep beraber geçeceğiz. Biraz video baştan sona olmasını istedim. Her detayı görün diye. Bu işlem için bize P13 lazım. P13'te unbind yapacağız. Unbind yapmış olduğumuz cihazımızdaki bilgileri V1SV aracılığıyla Flex'e aktaracağız. Flex'i cihaza takacağız.
It doesn't have to be perfect.
Şimdi unbind yapacağız. Unbind yapmak için cihazımızı önce
It'll line up
DFU moda alıyoruz.
and hold it in place.
Videoda bazı aksaklıklar olabilir. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar.
At least 5 likes that came in. So if you haven't already, hit the like button for the YouTube algorithm. Hit the like button
DFU modumuza geçti.
for
P13'ümüzü bağlıyoruz.
And you can actually do more videos like this where I have no idea if I can fix something. Someone disliked. Wow. Okay, so like and sub. Ooh, awesome. Thank you. And looks enough. All right, I think this should be good to reball. Now, let me show you guys what I have for the reball. Give me a second.
I should have prepared this. I forgot about the stuff.
Arkadaşlar bazen bunu yapıyor.
Alright, so the repair stencil is
Çok sık değil ama arada bununla karşılaşıyorum. Arada bir görmemezlik yapıyor.
It is mat M-A-T.
Bunun asıl kaynağı ne bilmiyorum.
Mat.
O yüzden biraz deneme yanılma olacak. Olmazsa tekrardan çıkıp bağlanacağız.
Little jig.
Belki bir driver çakışması vardır diye.
It's a magnetic base. It's not a plate. Actually, I get one.
Almaz.
I usually
20, 2389. Meşgul at, meşgul at.
there's a whole system here.
2389.
So there's a different plate for different jobs. This has sandwich jig, but I don't like these for sandwich jobs.
Şimdi takalım.
You know, basically each is mostly for CPU.
Connect diyelim.
The CPU.
Evet, bakın şu an bağlandı.
So if you see, so iprepair.com, search for M A A M
Purple modu alıyoruz. Purple modda bize cihazın bilgilerine erişme imkanı veriyor.
A9, A8,
Cihazımızı kenara koyabiliriz artık.
A12, A13, and iPhone 11, M1J. I need A10. And then I have the stencil here, and I have the matching stencil. So to do is, you see here, you have a little box where you put the CPU. Take off a little bit. Careful. Like right now, it's not fitting well. So what I'm going to do is try to clean the edges a little more, I think. And there's some crud on the edges. So that jig is like super tight as far as fitment. And that's good because then the CPU won't move in there.
Burada şu an dosya indirmesi lazım aslında ama indirmiyor.
The CPU has to try to
İnternet bağlantısında bir problem olabilir. Ben bağlantıyı koparıp tekrardan bağlanacağım.
so I basically get the right spot.
Çünkü bu aşama bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor.
I wonder where. So I'm just trying to clean off as much as I can.
Evet, bakın şu an dosya indirmeye başlandı.
I also got to be careful not to the CPU. Just using my blade and
Wi-Fi.
Scrape off
Şu an Purple moda girdik arkadaşlar. Normalde burada Query Info ve Wi-Fi Unlock bölümlerini zaten biliyorsunuz. Ben bu kısımlarına girmeden direkt Query Code'a unbind diyoruz. Bize lazım olan kısım burada her iki işlemi bir kere de yapıyor. Hem unbind yapıyor hem Query Code'a, yani fabrika kodlarını bize getiriyor burada. Basalım.
It's a lot better.
Önce bize fabrika kodlarını getireceğiz. Sonra orada biraz bekleyeceğiz.
So how it works is
Bu sefer unbind yaptığını bize söyleyecek. Bakın buradaki bilgileri getirdi.
U
Cam filmi isteyecektim sana tekrar da.
iPhone 7, iPad 7, and put this in there.
Plastik.
Please wait diyor. Bekleyelim.
Line up the stencil. Let me actually put the scope so you can see. So this is how I have it. You see the blue top on the right.
Ha bundan takmışlar.
Ne kadar?
So I got to line up the stencil just like that.
Oldu işte.
Çocuk düşürüyor gibi.
One thing is you line it up on the side, and there you go.
Bak var mı?
See it's lined up. But right now it still kind of moves around the stencil itself. But put it
Muhtemelen birazdan gelecek. Evet.
right now it's lined up.
Bakın burada unbound olduğunu söylüyor.
Magnetic.
Yani FPC, JC FPC ile repair yapabileceğimizden bahsediyor.
Now the stencil solid.
Buradaki işlem bu kadar.
The magnet on the bottom base holding the stencil in place.
Burada Exit Purple dediğimizde P13'te bir işimiz kalmıyor. Çünkü bunun içerisindeki koda erişebilmek için bu unbind'i yapmamız gerekiyordu.
Now you can see it line
Buradan sonra
somewhat
telefonumuzu bilgisayara bağlayacağız.
yeah, it kind of moves, but it's still within the pads, so it doesn't really matter.
V1SE aracılığıyla bunun içerisinde çözmüş olduğumuz kodu karşı tarafa yazacağız arkadaşlar.
Little the paste. So this is the paste I'm going to use. Here's the paste, you can see that. It is the Relife solder paste for X or 10S 10S Max. D-Long.
FPC Flex'imizi taktık. Ben hazırlamıştım. Buna hiçbir işlem yapılmıyor. Direkt cihazınız neyse oraya takıyorsunuz. Buradan sadece test yapın.
QR code here to write down
FPC Flex'inizde herhangi bir şey var mı yok mu diye işlem yapmadan önce. Eğer burada anormal veya abnormal diye bir ibare alıyorsanız bunu değiştirmeniz gerekiyor.
spray tape,
Eyvallah, sağ olasın.
Bizim testimizde çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Bilgisayarımızı bağlayalım.
solder paste. But I am using it Wherever, and it still works.
Evet.
So if your paste dries out, you can just squirt the flux in there, stir it up, and it's back to,
Şimdi tekrar buradan
you know,
bağlayıp
it's good to go again. Now, you do need to scoop some of this stuff out.
programda bir yavaşlık veya bir donma var. O kısmını tam anlayamadım neden kaynaklanıyor da.
But I use a different tool to kind of scoop some out. I apply it to my little spatula thing.
Şunu kapatıp bir daha açalım.
And the goal here is to just get it on one side.
Evet, bilgisayarda gördü.
This side. So now I have a little blob of paste here.
Şu an online moda geçti. Artık burada da bir işimiz yok.
So now we reball.
Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki yaptığı şey şu.
So just minus
Şuradaki kodu buraya yazdığı zaman bu olay bitiyor. Önce Start Testing diyoruz.
but
Gördüğünüz gibi I2C'nin normal olduğunu ve bunun X'e ait bir FPC olduğunu algıladı.
times to make sure down so pressing down and
Activate diyoruz.
left hand in, and then come back. It's going to scrape it away. I think that should be good. Now, the other trick is you get a towel. Now this paste is really runny. So I have a little towel here.
Bir dakika.
This one's clean actually, it's a brand new one.
Evet. Bakın iPhone X olduğunu, ondan sonra match eşleştiğini söylüyor.
And then you essentially wipe it away like that.
Aynı seriyi yazdı. İşlem bu kadar.
See, this is how much I picked up off the pencil.
Şimdi bu flex'i cihaza takacağım. Kabaca takacağım. Sadece görün diye. Bununla alakalı birkaç arkadaş bana sormuştu nasıl yapıyorsunuz diye.
I picked up that several times.
Sadece takacağım. Face ID'nin çalıştığını birlikte göreceğiz.
It essentially picks up all the solder that's on top and helps it slide in and out.
Ondan sonra olay bitmiş olacak. Buradan çıkarıyorum.
Basically, you end up with the same amount of volume.
Tek video çekmemin amacı her şeyle görün.
Then
Karşılaştığımız aksiliklerle birlikte görün diye.
adds those little
Bazen çünkü anlatıldığı gibi olmuyor. Farklı aksiliklerle karşılaşıldığından dolayı. Bakın şu an açmıyor bu cihaz.
end up getting these little solder balls
Face ID'si açmıyor, kullanılamıyor diyor. Şimdi montajını yapıyorum videoyu bölmeden.
or this little like blob up, not blob up, but like a little solder ball, and it might just go places I don't want it to. So I'm trying to clear out as much as I can, so whatever does stay will just grab onto those pads that are there.
Evet.
All right, guys, this is one towel and a half.
Şarjı da takalım çünkü şarjı da azdı.
I want to set my
Evet arkadaşlar, oturtamadık onu.
830 at right side. Make sure it's Celsius, 35 airflow for my quick. And then what I'm going to do is
Kapatıp tekrar açalım. Çünkü az önce o flex'i oturtamadık.
down,
Oturtamadığımız için olmadı.
and then
Dedim ya, videoda karşılaşılacak olan aksaklıklardan dolayı şimdiden özür dilerim diye.
focus. First, I'm going to add area. You can see some of the flux is kind of slightly bubbling. What I want to do is try to
Bakın arkadaşlar. Şu an Face ID çalışıyor ama montajını yaptıktan sonra bu olay bitmiş olacak.
circle is some
Şimdiden bir teşekkür esirgemezseniz sevinirim. Görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.